Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bahsettiğim gibi e, yolculuk vlogdayız. Aslında hem çanta hazırlama hem de yolculuk olacak. Daha kıyafetleri koymadan annem. Şurada çantam. Bu da kıyafetlerim. Ee, annem bana çantama... Arkadaşlar biz e, dediğim gibi otobüsü on iki aldık. Bizim on birde falan mı ne çıkacağız veya on bire yirmi geçe veya çeyrek kala mıdır nedir? Ben on, on buçukta hazırlayacağım çantamı. E, minik çantamı. Bu arada pompon da götürmeye karar verdim. E, inşallah canınız çekmez ama biz yolda giderken birkaç atıştırmalık alacağız. E, inşallah canınız çekmemiştir. <laughs> E, neyle konuşabilirim şu an? Konuşacak bir şey yok. Arkadaşlar ben heyecandan uyuyamadım ya. Resmen uyuyamadım. Bir de açtım. Kızım yoktu bu arada, ben kızımı bilmeyenler için bu. Kapak fotoğrafımda var zaten. Kızım benim ta beş yaşımdan dört yaşımdan beridir benimle olan bir arkadaşım. Peluşum. Burada kızım. Merhaba de kızım. Merhaba. Burada da pompon var. Pomponla kızım e, ikisi de eski. Ama hangisi daha eski onu bilmediğim için. Ama pompon da bayağı eski. E, kedicik kızım da bayağı eski yani. Kızım altı yaşında, pompon da altı yaşında. Girdiler bu sene yirmi dördü Haziran yani yirmi beşte yirmi altısı mıydı neydi? Tam hatırlamıyorum. Abimin gene başladı okuldaki <laughs> yangın alarmı. Abimin öyle bir alarmı var ki arkadaşlar, okuldaki yangın alarmı gibi. Birazcık boş konuştum ama yapacak bir şey yok. Sohbet edelim. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Bu arada arkadaşlar e, birçoğunuz yeni koleksiyon demiş. Ben şöyle bir karar aldım. Hepsini bölüm bölüm yapacağım. İlk birini, sonra diğer ikisi, hepsi çok uzun olacak. Şimdi birleşik kötü gözükeceği için bölüm bölüm yapacağım. Bir bölümde bir, diğerinde iki falan diye. Bu arada arkadaşlar hem arabayla e, otogara giderken
Kendine dikkat et. Boğazına ye, tamam mı? Aç aç dolanma ortalarda.
Seyit Emir video çekiyor.
ses koyacağım, konuşabilirsiniz.
He tamam, konuşabiliriz o zaman. Sütçü değil mi anne? Şişçi bu kapalı herhalde. Kapı örtülü.
Oldu. Sağ salim gidelim.
Kimse yok bile içeride. Öğlen vakti zaten öyle şeyler yiyen yok yani sıcakta, değil mi? İnşallah yol çabuk geçer otobüste. Sıkıcı olmaz, çok oya- oyalanmadan sürer adam.
Baban işe gidecek, başlayacak, bir buçuk saat gelecek inşallah.
Ha. Sıcakta kimse Luna Park'a bile gelmiyor. Seyit Emir yol bu arada çok uzun daha. Bir on beş, on beşten de fazla yirmi yirmi beş dakika vardır bence. Sen tüm yolu çekeceksen kolun ağrır yani. <laughs> Anne şu Seçen Gross da şuraların her yerine reklam vermiş ha. Türkiye'nin en büyük markası.
Bugün de atıyorlar.
Şey dedi mi demedim mi?
Bu sekiz Ağustos'ta çok şey var. Kaplan Penguen Arkadaşlar'ın filmi çıktı. Bu Seçen Gross var.
O galip şey gökkuşağı.
E, bu enerji...
Plakalar gözüküyor.
Anne burası çok kalabalık bak. Buraya kadar.
Sen bir git araba ya. Manzaramızı bozuyorsun.
Bak Uber diyor ama başka bir taksi. Nasıl oluyor ki? Değişik bir şey.
O markası.
Ama Uber çağırınca normalde taksiden Uber
Erasta. Fokuslasana abicim. Bu ne biçim kamera Allah aşkına? Fokusla etrafı ha. Erasta'dayken fokuslamıyor. Şimdi Bauhaus'u görünce
Annem Eras'tayı seviyor değil mi anne?
belki adamlar Erasta görmek istiyor.
Anne başın hala ağrıyor mu? İnşallah geçer otobüse binmeden.
Plakalar gözüküyor.
Anne sen cam kenarında mı oturmak istiyorsun, ben mi cam kenarında?
Hayır, ben cam kenarda oturmam.
Evet.
Hep aynı. Ben cam kenarında oturmak istiyorum ama ortada oturmam lazım.
Sen cam kenarına otursan sığamayız ki.
Evet. O yüzden otobüsteyken sen çekeceksin cam kenarından dışarı. Sen güzel çekiyorsun.
Cızırtı.
Kapan sen de ne arayacağım?
Hadi.
Geldik arkadaşlar otogara. Şu an ama bineceğimiz otogara geldik. İneceğimiz değil yani. Yaşasın. Oh my gosh. <laughs>
Ben şuraya koyayım da. Zaten orada alacağım.
Burası.
Kendimiz mi gidelim?
Hadi ben de geldim.
Adam var. <laughs> Yolda geliyorken iki tane adamı çektim ama.
Yok artık.
Kaçma bir saniye.
Ne zaman ineceğiz? Arkadaşlar biz gidelim e, içeri. Otobüse binelim. Ben otobüste biraz yolculuk çekeceğim.
Bakın şurası ilçelere gidiyor Fatma Naz. Bu
Cidden mi?
Hmm.
taraf illere değil mi Seyit?
He, bilmiyordum ben.
Arkadaşlar görüşürüz.
Ablan yanı boş gidebilirsin.
Yok.
Otobüs bindik gidiyoruz.